Düşündüm yanarak, bir an geldi ki zannettim kalbim duracak. Ellerim tutuştu hasretini okşayarak. Nasıl istedim, istedim deliler gibi, sayıkladım hep sıcak sıcak nefesini. Gel ne olursun, gel son defa sev beni. Gel sarıl bana, sarıl, seni istiyorum. Gel, neden bilmem özlüyorum ellerini. Ver, yok, yalan değil artık inkar etmiyorum. Yeter, hatta belki seviyorum istiyorsan eğer. Bu gece gel yarın, istersen yine git. Hatta unut ne varsa verdiğim, al götür öyle git. Eve kokun siner, duvarlara sesin. Hatta unut dünya, Emre geldi. Bu gece gel yarın, istersen yine git. Hatta unut ne varsa verdiğim, al götür öyle git. Eve kokun siner, duvarlara sesin. Hatta unut sen dün gece neredeydin, kimle seviştin. Bu gece gel yarın, istersen yine git. Hatta unut ne varsa verdiğim, al götür öyle git. Eve kokun siner, duvarlara sesin. Hatta unut sen dün gece neredeydin, kimle seviştin.
Bravo.